Merhaba arkadaşlar, İngilizce konuşma dersi gün yirmi bir. Biz sizinle geçen derste adamın boyuna, postuna bakarak hakkında konuşabilir duruma geldik. Dedik vertikal çizgi çizeriz, tall deriz ya short deriz, e, yan çizgi çizeriz deriz, slim deriz ya fat deriz. Eline bakarız, strong deriz ya weak deriz. Yüzüne bakar handsome deriz ya ugly deriz diye. Değil mi? Süper. O çalışmayı siz yapıyorsunuz. Bugün ise arkadaşlar sadece adamın kafasına yani başına bakarak onun aklı ile ilgili neler konuşabiliriz onu öğreneceğiz birlikte. Şimdi dediğim gibi green olan konuşuyor, red olan dinliyor dedik. I am smart. Ben oluyorum akıllı. You are dumb. Sen oluyorsun aptal. Dumb e, kelimesini dile getirirken bu B harfi dile getirilmiyor. Sadece dumb. O sadece orada var. Tamam mı? Şimdi smart normalde doğuştan verilen bir şeydir. Tamam mı? Önce kafasına bakarak doğuştan olan şeylere konuşmaya çalışırız. Dumb zaten öyle, aptallık da doğuştan gelir. Yani doğuştan derken sonradan oluşmaz çoğunlukla, çoğu zaman. Şimdi bağlantılarına hemen bakalım. Yeni kelimeler diyersek tabi smart, smartphone deriz. Yani akıllı telefon. Bunu herkes bildiği için direkt. Yani demiştik ya, yeni bilgiyi eski bilgiye bağlarız. Yani atımızı kazığa bağlarmış gibi unutulmaması için ya da böyle daha bir bağlantı yaparız. Smart'ın Mart'ını alırsak Mart'ta doğan çocuklar her zaman akıllıdır. Neden? Çünkü onlar anne karnındayken tam sonbahar meyve e, mevsimidir. Annesi çok meyve yemiş, bütün vitaminleri almış. Tabi Mart'ta doğan çocuk smart olur diye ikinci bağlantı yaptık. İkinci kazığa bağladık. Peki dumb için ne diyeceğiz? Dumb için çok kolay. Aptal için böyle bir şey var. Yani tam dumb, yani tam aptal, tam dumb alnında yazar gibi. Ya da böyle biraz görsel de yapabiliriz. Mesela bakın D böyle dayı gibi göbeği olan, B de dayı gibi göbek olan. Yani göbek olan dayılar çok yemek yerse ne yapar? Bütün kan aşağı doğru gider. Adam dumb olarak kalır, aptal olarak kafa iyi çalışmaz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi I am smart, I am dumb dedik. Şimdi bir seviye üstü ne oluyor? Yani akıllıdan bir seviye ne var yukarıda? Tabi wise var. I am I am wise. Ben oluyorum bilge, wise, bilge. You are foolish. Sen oluyorsun salak. Yani yine aptal, salak. Foolish'la dumb biraz e, sinonim gibidirler. Tamam mı? Şimdi wise zor mu akılda tutmak? Bağlantısını böyle yaptık mesela. Vezir dedik. Vezir, wise, vezir. Yani hemen hemen e, çok benzer e, telaffuz ediliyor, değil mi? Bu da V, V gibi wise, vezir çünkü. Vezirler wise olmuşlardır, bilgi olmuşlardır. Sultanlara hep akıl vermişlerdir. Peki foolish için ne diyeceğiz? Onun bağlantısı çok kolay, bakın. Foolish arkadaşınıza iş yaptırırsanız size foolish çıkar sonunda. Tekrar baştan yapmak zorunda kalırsınız. Tamam, foolish, foolish. Evet, geçiyoruz. Bir de adamın başına baktığımız zaman nasıl bir özellik gelir? Tabi I am curious. Curious. Ben oluyorum meraklı, curious. You are indifferent. Sen oluyorsun kayıtsız, ilgisiz, indifferent. Çok zor kelimeler gibi duruyor aslında. Hiç de zor değil. Şimdi hemen bağlayacağız ya, bağlantılar çok önemli. Curious'ı nereye bağladık? Curious. Curious, bakın. Curious nedir? Huri eş. Adam uzaya bakıyor. Huri eşleri merak ediyor. Niçin? Çünkü bugün onu evinden eşi kovmuş. Evet arkadaşlar, ondan dolayı curious bu adam. Huri eş nasıldır acaba diye merak ediyor. Dünya iş böyle oldu. Huri eş nasıldır diyor. Evet hanımefendiler, kocanızın böyle meraklı olmasını istemiyorsanız iyi bakın. Evet arkadaşlar, indifferent. Indifferent, kayıtsız, ilgisiz dedik. Onun biraz uzun olduğu bağlantısı ama işimizi görebilir. Şimdi indifferent'in indisini aldım. İndi, bakın indi. Ne indi ya? Merak indi. Baksanız adam yüzüne indi. Merak indi artık yani. Gitti merak. Neden? Adama söz vermişler bir şeyle ilgili, merak ettiği göstereceğiz, göstermediler falan filan diye göstermemişler. Falan filanın F'si, dif indifferent'in F'si, tamam, falan filan diye geçindirmişler. Adam düşünüyor ki ya o zamandan beri ne kadar gün geçti, muradına eren erdi, yani şuradaki eren, ben talihsize bak diyor kendine, tamam mı? Bakın böylece tabii kayıt ilgisiz kaldı. Adamı böyle indifferent duruma sokmamak için merak ettiği bir şey varsa ona Yardım edeceğiz ki o curious olarak karşımıza çıksın böyle, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi sonra adam yani hem akıllı hem smart, wise, curious oldu. Şimdi sonradan elde ettiği bir şey var. O da ne? Sonradan bir, elde ettiği bir şey ne? Sizce? Tabii eğitim. I am educated diyor. I am educated. Ben e, yani şey diyor, okumuşum yani böyle biliyorum diyor. Artık cahil değilim diyor, tamam mı? You are uneducated diyor. Sen ise bilgisizsin diyor. Yani neredeyse cahilsin diyor. Uneducated. Şimdi burada ikisi çok aynı kelimeler değil mi? Bakın educated, uneducated. Buradaki un var ya, işte un'ı birkaç kelimenin yani sıfat olan kelimenin ya da eylem olan kelimenin başına koyduğumuz zaman bu a, a, ters anlamı veriyor. Yani a, şey oluyor. Antonim, antonim oluyor. Tamam mı? Antonim oluyor. Ve kolayca e, yani eğitilmiş insanın eğitilmemiş insan olduğu ortaya çıkıyor. Tamam mı? Educated, uneducated. Sadece un ekleyerek, tamam mı? Un. Yani bu kolay olduğu için çok üzerinde durmayalım. Ee, evet arkadaşlar. Educated, uneducated. Şimdi educated'i nereye bağladık? Göstereyim. Bakın educated'in iki tane e'sini aldım. Eğitim, eğitim. Türkçe'de zaten eğitimle ilgili olduğu için değil mi? Ve ortasındaki yani ducate oluyor ya, ducate, dukat, evet yani dukat diyebiliriz. Bakın dukat böyle Osmanlı'da da varmış, Fransızcadan gelme diye ben e, hatırlıyorum. Dukat böyle para biriminin ismiymiş dukat, tamam mı? Bakın eğitim varsa başında, sonunda, ortasında para olur. Yani zenginlik olur, kazanırsın anlamda dukat. Eğitim, eğitim, dukat, educate. Tamam mı? Belki bu resim size bunu akılda tutmaya yardımcı olur. Bu benim yaptığım bağlantı arkadaşlar ama siz daha iyisini yapabilirsiniz. Bakın bir de dikkat dedim burada. Dikkat, dikkat. Yani dikkat ol, dikkat et. Yani yaptığın her işin başında eğitim olsun, sonra da eğitim olsun. E, E. Tamam mı? Evet. Uneducated aynı olduğu için ikisinde bir. Şimdi bir de adama doğuştan verilen ne var?
I am talented. Yani ben oluyorum talented. Talented demek böyle becerikli demek, tamam mı? Yetenekli demek. You are untalented. Ama sen oluyorsun beceriksiz. Yine un dedik. Talented'ı öyle bıraktık. Şimdi talent sözü zaten herkes bildiği için bağlantısını yapmadım. Evet, e, talent show diye böyle şovlar var ya, yani yeteneksizsiniz gibi benzer çok şovlar var. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Burada çok önemli bir şey var. Ee, bizim düşünce sistemimiz çok önemli. Hatırlıyor musunuz? Böyle biz e, geçen derste çizmiştik. Yani sıralama yapmıştık. Önce vertikal çizgiye göre boyunu söylersiniz. Sonra e, yan çizgiyi, sonra eline, yüzüne bakarsınız söylersiniz diye. Aynı onun gibi sıralama burada da var. Tamam mı? Adamın öncüne, yani başına baktığımız zaman bir dedik. Saçına bakacağız. Tamam mı? Bir bakın saçına bakacağız. Saçına bakarak onun smart, wise olduğunu ya da dumb, foolish olduğunu, yani akıllı ya akılsız olduğunu, bilge bilge değil yani aptal olduğunu, saçı yoksa, normalde saçı yok insana çok okumuş akıllı derler ya, saçı olsa tabii hemen diğer kategoriye. Tabii o bu şaka gibi bir şey ama yani öyle saçına bakıyoruz, öyle konuşuyoruz. Yani bu biz pratik yaparken, tamam mı? İkinci de gözüne bakarız. Bakın gözüne. İki göz neden? Gözünden merak. Curious mi? Ee, yani huri eşleri merak ediyor mu yoksa indifferent mi? Yani indi mi? Falan filan diye geçindirince ona bakacağız. Curious, tamam mı? Bir de sözüne. Sözüne bakarak eğitimli mi? Üç bakın ağzına. Ağzına bakacağız. Eğitimli mi değil mi? Ee, yani becerikli mi değil mi? Yetenekli mi gibi. Tabii biz bu bire bakınca işte wise, smart hepsi orada olacak, tamam mı? Şimdi bakın böyle saçına baktık, sonra gözüne, sonra ağzına. Böyle çiziyorum bakın arkadaşlar. Hep böyle yapıp sıralamasını böyle konuşacağız, tamam mı? Ee, şimdi örnek verelim. Pratik yapalım diyelim. Şu adama bakalım. Bakın. Burada çeşit çeşit insan var. Ne diyoruz? He is. Adama baktık. Üçüncü tarafa konuşacağız ya şimdi biz. Ya da you are diyebilirsiniz. Yani sen diyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. He is. O oluyor kim? Smart dedim. Neden? Saçına baktım bakın saçına. Saçı beyaz. Yani kelle beyazın saçı beyazsa kelse benim için akıllı şey. Bütün insanlar için akıllı diye düşünüyorum. Smart. Bir de gözüne baktım. Gözüne baktım. Bakın gözüne. Gözlüklü. Oo, adam çok curious ya. Çok meraklı yani.
Evet. Bir de ağzına baktım. Artık konuşa konuşa çok akıllı olduğundan artık şeyleri incemiş yani. Ee, dudakları. Educated. Eğitimli. Tabii yani üç tane burada kullandım sadece, tamam mı? Bunun gibi. Mesela bir öncekisine bakalım. Burada ne diyoruz? He is, o. Saçına baktık. Şimdi tabii burada saçı tam gözükmüyor ama uzun olduğu belli. Dumb. He is dumb. Yani aptal, tamam mı? Gözlerine bakalım. O falan yok. Hiçbir şey okumamış galiba. Indifferent yani kayıtsız. İndi yani şeyi. Merakı, tamam mı? Curious değil. Indifferent. Evet, sonra neresine bakıyoruz? Ağzına bakıyoruz. Tabii yani şarkı söyleyemez galiba. Untalented. Yani beceriksiz, yeteneksiz diye. Tabii yani şimdi biz sadece bir öyle uydurma gibi bir şey yaptık. Tamam arkadaşlar, bu şekilde e, yani çalışmaya devam ediyoruz. Bugün gördüğümüz kelimeleri, yeni kelimeleri e, bu şekilde çalışıyoruz. E, adamın başına baktığımız zaman işte yani neleri konuşabileceğimizi artık biliyoruz, değil mi? Evet arkadaşlar, İngilizce dersi gün yirmi bir, kom, yöntem komutan er, öğretmen Mars Seydakhmatov. Şimdi arkadaşlar böyle yapalım. Siz adamın boyuna posuna baktınız. Sonra ona böyle yani vertikal yan çizgilerle bakarak hatırlarsınız. Bunları kullanarak dediniz. Ondan sonra neyine? Kafasına bakıyoruz. Yani başına bakıyoruz. Sonra akıl ile bunları diyoruz. Evet. Bu sistemli çalışma çok önemli. Bunun pratiğini devam ediyoruz. Zaten burada çok kelime yok. Tabii o kelimelerin çok sinonimleri var ama biz en önemli olanını öğrendik, tamam mı? Bunun pratiğini en azından iki üç gün yapsanız, tabii her zaman yapmanızı da tavsiye ederim. Her seferinde görünce birisini sadece böyle vertikal çizgi böyle çizdiniz. Yani içinizden ya da yüzüne artık nasılsa ya da birisine, yanınızdaki biri hakkında böyle konuşursanız bu kelimeler var ya, hem bağlantılarını hatırlarsınız, tam size oturacak. Bakın komutan er çok önemli. Çok önemli yöntem. Yani kendinize emir vermeyi unutmayın sakın. Bir komutan olarak, bir er olarak da onu yerine getirin. Bir komutan olarak ne diyorsunuz? Böyle adamı gördünüz mü diyeceğim. Hemen bunları demeden geçmeyeceğim. Başında biraz kolay olmayacak ama yani biraz sonra alışkanlık haline gelin, çok iyi olacak. Ve er olarak onu tam yapacaksınız. Tamam mı? Şimdi komutan şu adama bakıyor, ne diyor? O diyor. Short diyor. Yani kısa diyor. Böyle bakıyor. Slim diyor.
Yani zarif diyor, zayıf diyor. Ondan sonra eline bakıyor. O strong diyor ama güçlü diyor. Yüzüne bakıyor. Handsome diyor. Ee, yani yakışıklı diyor. Tamam mı? Sonra direkt kafasına bakıyor. Saç var. Lan galiba tabii komutan onun yüzüne demez ama der ya foolish ya dumb der. Tamam mı? Yani aptal galiba der. Sonra ne der? Neresine bakar? Gözüne bakar ama merak var. Merak var. Bir şey öğrenmek istiyor. O he is curious. O meraklı. Ağzına bakar. Hmm, yani konuşmalarına göre böyle eğitilmiş birine benziyor. He is educated diyor. Tamam mı? Bunun gibi yani. Böyle bakıyorsunuz, konuşuyorsunuz. İnsanları hiç göremiyorsanız resimlere, resimlere bakın. Her insan hakkında böyle konuşup konuşup durun sabahtan akşama kadar durmadan durmadan durmadan. Evet arkadaşlar, İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Size başarılar diliyorum ve Allah'a emanet ediyorum.